Zil çalıyor. Kim geldi acaba? Hello Neighbor gelmiş. Göktuğ, Güneş. Pijamaskelileri çağırın çabuk. Pijamaskeliler geldi. Çocuklar şunu yakalayın. Göktuğ ve Güneş çok korkar bundan. Atın evden, atın bunu, atın. Göktuğ ve Güneş gö- görmeden hemen çıksın evden.
Görmez oluyorum ben.
Çabuk olun, çabuk.
Olayım mı görmez?
Ay nereye gidelim götürün?
Odanıza götürmeyin, evden atın bu Hello Neighbor'ı. Hello Neighbor da hiç konuşmayı falan bilmiyor herhalde.
Uuu, gel. Gel buraya. Gel. Gel. Gel.
Görmez olayım mı?
Olma.
Atın evden, evden atın bunu.
Gel buraya.
Çıkarın, dışarı çıkarın. Baykuş kız dışarı çıkarın bunu.
Kapı kilitli.
Kertenkele dışarı atın. Güne... Çabuk çabuk çabuk, baykuş kız açtı kapıyı.
Gel. Gel. Gel buraya. Kapatmayacağım.
Kertenkeleyi kaçırdı.